Herkese merhabalar. Yepyeni bir indirim videosuyla karşınızdayım. %75 indirim kapsamında yaz indirimleriyle ilgili bir video hazırlamıştım. 10 gün kadar oldu, belki 2 hafta oldu. Bu listenin içerisinde en çok dikkat ettiğim konulardan bir tanesi de Extra ve Deluxe kapsamındaki oyunların olmaması arkadaşlar. Yine bu tutumumuz devam ediyor. Şimdi yeni indirimlerimiz var. Yine başlık değişmedi, %75. Fakat daha fazla oyun eklendi adında bir slogan koymuşlar altına. Ve onları biraz bulmam zor oldu. Açtım, PlayStation Store'a girdim. Ve yani bir iki saati geçti. 2000 küsür tane oyun. Tek tek gezmek zorunda kaldım. Gezdim ama onlardan size güzel oyunlar ayıtladım. Bilmeyen kardeşim için ufak bir bilgi vereyim. Extra Deluxe'deki oyunlar kalıcı olmayabiliyor. Bazı kardeşlerimiz oyunları arşivine almak isteyebiliyor. Çünkü belli biliyorsunuz birkaç hafta kalıyor ya da belli birkaç ay sonra kalkabiliyor. Eğer oyunu kendinizin olmasını istiyorsanız, sahip olmak isterseniz tabii ki indirimleri takip etmeniz gerekebiliyor. Şimdi arkadaşlar önemli indirimler var. Onlara geçeceğiz. Sizden ricam lütfen abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve istekleriniz olursa yorumlar bölümüne yazmayı ihmal etmeyin kardeşim. Çok mutlu olurum. Oyuncu çevre ve arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Canlı yayınımız devam ediyor. Cuma cumartesi çok eğlenceli geçiyor. Gelin tanışalım arkadaşlar. Hem oyun oynuyoruz, hem muhabbet ediyoruz, hem de soru cevaplar yapıyoruz. Bunun yanında anketler de yapıyorum topluluk bölümünden. Topluluk sekmesinden arkadaşlar kanalımızda girip oradan da diğer konuları takip edebilirsiniz. Bu ve diğer bütün videoların altında da Instagram ve Discord linkleri de, diğer sosyal medya linkleri de var. Hadi bakalım şimdi indirimimize geçelim. Bakalım bizi neler bekliyor. Listemizin başında Last of Us Part 2 var. Daha öncesinde de söyledim, belirttim. Buradaki oyunları Extra ve Deluxe kütüphanesinde olmayan oyunlardan seçtim. Zaten çok tutan oyunları genelde getirmiyorlar arkadaşlar. Extra Deluxe'e gelmiyor. Daha önce PS Now'a gelmişti Last of Us Part 2. Hani yurt dışında, Türkiye'de o servis yok. Çok az kaldı yani 12-13 gün kadar kaldı, hemen kaldırdılar geri. %50 indirimde şu anda. Çok da indirim gelen bir oyun da değil arkadaşlar. %50 indirimde şu anda 174 liraya sahip olabilirsiniz. Just Cause 3 XXL Edition. Yani XXL tişört gibi arkadaşlar. Just Cause 3 serinin sevilen oyunlarından. Normalde 4 tane var biliyorsunuz oyun. 4. oyun ne yazık ki sevilmedi. Ben de sevmedim. Yani Chaos denen bir sistem vardı. O sistemi kaldırdılar. Ve şu anda %85 indirimle. Açık dünya, eğlenceli oyunları seviyorsanız 20 lira arkadaşlar şu anda. 20 lira. Hem de bu fiyatlarda, bu dönemde. FIFA 22 PlayStation 4 versiyonu 119 lira, şu anda %83 indirim var. Biliyorsunuz FIFA 23'te yolda ama inanılmaz fiyatlarla geliyor. Ufak bir hatırlatma yapacağım. EA Play yani EA Play üyeliği olan kardeşlerim şu anda FIFA 22'ye ulaşabiliyorlar. O yüzden böyle büyük bir indirim var ama büyük indirim olmasına rağmen ne yazık ki 119 lira. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Biliyorsunuz Top 10 listesi hazırlıyorum size. Düzenli olarak işte Top 10 listesi, oyun önerileri videoları hazırlıyorum. Bunların içerisinde platform oyunlarını yapmıştım geçtiğimiz hafta. Bu listenin içinde olan oyunlardan bir tanesi. Platform oyunu değerli bir platform oyunu ve aynı zamanda iki kişilikte oynanabiliyor. Yan yana kardeşinizle, arkadaşınızla yan yana oynayabiliyorsunuz. PlayStation Plus'ınız varsa ekstra %5 daha indirim oluyor. 99 liradan 24 liraya inmişti. Ekstra Plus indirimiyle birlikte 20 liranın altına düşüyor. 19.99, 20 lira diyelim.
Evet, bu da güzel bir şey. Witcher 3. Bayağıdır bir indirime gelmiyordu. Şu anda 26.80, %80 indirimde. Çok sevilen, çok değerli bir rol yapma oyunudur. Yine aynı yapımcılardan. Witcher'ın yapımcılarından Cyberpunk 2077. Oyunun deneme sürümü var arkadaşlar. Varsa eğer Deluxe'ünüz kesinlikle değerlendirin. Bir indirin, deneyin. Çünkü en çok sorulan sorulardan bir tanesi abi acaba performansı nasıl? Ben PlayStation 5'te oynadım, bitirdim. Çok da güzel arkadaşlar. Gayet güzel çalışıyor. PlayStation 4'te hala bug'lar var ne yazık ki. Yani oynanabilecek seviyede. Ama tabii yine de çok iyi performans beklemeyin. PlayStation 4, 5 ayrı ayrı satılmıyor. Bunu aldığınız zaten hem PlayStation 4 hem PlayStation 5 versiyonunun sahibi olmuş oluyorsunuz. O yüzden hani alırsanız da ileride PlayStation 5'iniz hani yoksa da şu anda olursa da onu da yine Next Gen'de oynayabileceksiniz. Ben PlayStation 5'in bir ilk bakışını yapayım dedim. Oyunu kaptırdım. Serisini bitirdik yine. Bu da şu anda 239 lira bilginize. Sıradaki oyunumuz A Way Out. It Takes Two'dan da tanıdığınız yapımcılardan geliyor arkadaşlar. 33.50 şu anda çok güzel %75 indirim var. Gerçekten değerlendirilebilir bir oyun. Aynı zamanda hem online hem de aynı ekrandan da arkadaşınızla, kardeşinizle, ailenizle co-op olarak oynayabiliyorsunuz. Ufak yine hatırlatma yapıyorum. Belki de önemli bir hatırlatma. EA Play üyeliği olan kardeşlerime oyun ücretsiz tabii ki. Persona 5 Ultimate Edition'ı. Persona 5 çok seviliyor. Onun çok sevenleri var. JRPG seven kardeşlerim varsa Japon rol yapma oyunlarını Persona 5 en iyi oyunlardan bir tanesi. Onun Ultimate Edition'ı şu anda %80 indirim var. Bu da çok indirime giren bir oyun değil. Girse de %30, %35, 40 gibi indirimlere giriyor. Şu anda %80 indirim var. 141 lira arkadaşlar. 709 liradan 141 liraya düştü. Hunt Showdown. Crytek'in önemli oyunlarından bir tanesi. 3 kişiye kadar co-op olarak oynanıyor ki zaten oyunun temeli co-op. Hikaye modu yok. Onu da söyleyeyim size. %65 indirimde şu anda 349 liradan 122 liraya indi. Önemli oyunlardan. Battlefield 1. Özellikle online tarafı çok seviliyor. Hikaye modu da var. 4-5 saat süren bir hikaye modu da var. Tabi hızlı oynarsanız daha da kısa sürebiliyor. Deathmatch, Team Deathmatch gibi, Rush mod gibi modları çok eğlenceli. %60 indirimle 40 liraya düşüyor şu anda. Wolfenstein Alt History Collection arkadaşlar. Bu çok güzel bir paket. Eğer Wolfenstein oyununu seviyorsanız ki Wolfenstein'i bilmeyen kardeşim için ufak hatırlatayım. FPS dediğimiz yani First Person Shooter dediğimiz oyunların atasıdır arkadaşlar. Yani 90'lı yılların başında 90'larda bu türün başlatıcılarından bir tanesi. Ondan sonra Doom ve Quake devam etti. Hexen, Heretic derken hepsi devam etti. The New Order, Wolfenstein The Old Blood, Wolfenstein 2 The New Colossus ve co-op olan Wolfenstein Youngblood. Yani karakterimizin kızlarını, ikiz kızlarını oynadığımız oyun. 4 tam oyun var. 197 lira şu anda. %67, 70'e yakın indirim var. Remothered Broken Porcelain. Bunu da canlı yayında oynamıştık. Acayip stresli bir oyun. Çok çok stresli bir oyun. Daha çok gizlilik temasına sahip. Gizlendiniz, düşmanınızdan kaçmaya çalıştınız, kurtulmaya çalıştığınız bir oyun. Konusunu hiç spoiler vermeyeyim. Bağımsız yapımdan hallice bir oyun. Third person dış kameradan oynuyorsunuz. %80 indirime sahip şu anda 43.80. Grand Theft Auto 5 Premium Edition ve Büyük Beyaz Köpek Balığı kart paketi, isme bakın. O kadar uzun ki. Genelde kardeşlerim şu soruyu soruyor. Abi işte böyle bir oyun gördüm ama içinde ana oyun var mı? En çok sorulan sorulardan bir tanesi bu. Bu paketin içinde ana oyun var. Online oyun var. Criminal başlangıç paketi var ve 1 milyon 250 bin dolarda oyun içi online'da kullanabileceğiniz para var.
Titanfall 2 standart sürüm %80 indirim var. Çok güzel indirim. 219 liradan 43'e iniyor. First person aksiyon bilim kurgu oyunudur arkadaşlar. Aynı zamanda hem pilotu kullanabilirsiniz, robotun içine girip robotu kullanabildiğiniz sahneler var. Kaçırmayın derim. 43.80 şu anda %80 indirimde. EA Play üyeliği olan kardeşim ücretsiz. Devil May Cry HD Collection artı Devil May Cry 4 de var içinde. %67 indirimle 65 lira. Sevenler kaçırmasın. Biliyorsunuz daha öncesinde Top 10 listemde Souls-like tarzı oyunlarda Top 10 listemde en iyi oyunlar listesinin içindeydi yine. Gerçi ikisi için söylemiştim ama bir de güzeldir. Şu fiyatta güzel. %70 indirimde 71 lira. Zor bir oyundur, onu söyleyeyim arkadaşlar. Ölürseniz cezalandırıcı. Sizi başa atar. Metro Exodus Gold Edition'ı first person gerilim. Zaten bilmeyen yoktur ama hani ben yine ufak ufak bahsediyorum. Bunda hem PlayStation 4 hem de PlayStation 5 versiyonu var. Çok başarılı bir oyun. Ben çok severim. Metro serisini çok seviyorum. Gold Edition'ı şu anda %75 indirimde 349 liradan, 350 liradan 87 liraya iniyor. Dishonored Death of the Outsiders Deluxe paketi. Death of the Outsiders Dishonored 2'nin DLC'si, DLC'siydi aslında. Daha sonra standalone olarak satılmaya başladı. Deluxe Bundle diye geçiyor da Türkiye'de Deluxe paket diye geçiyor. Bu paketin içinde Death of the Outsiders ve Dishonored 2 de var. Yani iki tam oyun var. %75 indirimde 74 lira, 75 liraya geliyor. Çok güzel fiyat. Remnant from the Ashes. Aslında bir Souls-like oyun diye geçiyor. Dış oyun dünyasında da o şekilde anılıyor. 3 kişilik bir co-op oyun. Zor, zor ama çok da eğlenceli. Yani geçtiğiniz zaman, adamları geçtiğiniz zaman çok mutlu oluyorsunuz. Bunu da canlı yayınlarımızda oynamıştık. 189 liradan %60 indirimde 75 liraya geliyor. Sıradaki korku oyunumuz Blair Witch. Aslında bir filmdi. Blair Witch Project adındaydı. 90'ların sonunda 2000'lerin başları dönemindeydi sanırım arkadaşlar. Çok tutulmuştu. O zaman işte el kamerasıyla falan çekilen filmler yoktu. İlk öncüsüdür. Normalde film oyunları başarısız olur ama bu oyun gerçekten güzel. Çok sevdiğim bir oyundur. Şu anda %70 indirimle 259 liradan, 260 liradan 77 liraya iniyor. Division 2 Warlord of New York Edition. Warlord diye bir ekstra görevler var. O görevlerin içinde olduğu paket 4K 60 FPS'te oynanabiliyor. PlayStation 5 üzeri tabii ki. PlayStation 5'te 60 FPS 4K çözünürlükte hiçbir fark ödemeden, fiyat farkı ödemeden oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine PlayStation 4 versiyonu oynuyorsunuz ama ona göre yükseltilmiş. PlayStation 5'te daha performans çalışıyor. %70 indirimle 77 lira. Ücretsiz deneme sürümü var. Satın almadan önce bir indirip bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu haftaki indirimleri de tamamladık. Gündemi takip etmek istiyorsanız lütfen bildirim zilini açmayı, abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki oyunlarda, haberlerde, gündemlerde görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.